Bağlanmayacaksın bir şeye. Öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin olduğunu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın. Hem hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten korkmazsın. Olarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşya olmayacak senin evinde. Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen çatalının gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzüne sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızı olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmak istiyorsa bir şeyleri, mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat ilişik yaşayacaksın. Ucundan tutarak.